Of Pumpkin ya. Biz meyveyiz değil mi? Doğru diyorum Melon ya. Biz bir de, ay deney diyorum. Meyveyiz biz. Farklı meyveler de oluşturabiliriz aslında. Doğru diyorsun, evet. Ne oluştursak ki? Ben aslında kaç bir örnek buldum. Ama bu deney kapsülünde yapabilecek miyim? Tabii ki de. Şimdi önce karpuzla pumpkin, yani ikimiz. İkimizi birleştireceğiz. Meyveyle olmaz ki, karakterlerle olmaz mı? Beni izle. Şöyle. Allah. Ee, pumpkin karpuz kırıldı. Ne yapacağız? Koydum melon işte. Ha tamam, şimdi onu kapatacağız. Tamam, kapatalım. Emin misin ya? Biraz tuhaf geldi. Ne oluyor Pumpkin, o ne? Ne oluyor? Ne oluyor ne? Pumpkin bu ne böyle? İkimizin karışımı oğlum bu. Hihihihi. Beni yarattığınız için teşekkürler efendim. Ne efendim, ne diyorsunuz? Siz beni yarattınız. Ee, sen nereye geç? Şu, şu kapının arkasına geç. Tamam efendim. Hemen geçiyorum. Ee, şöyle geçeyim efendim. Efendim beni bir de iyileştirir misiniz? Benim gitti de biraz. Hemen tabii ki. Şöyle hemen region. Allah. Hop. Teşekkürler efendim. Şimdikini de çıkar Pumpkin. Tamam Melon. Şimdi de Pumpkin'le mısır. Ee, Pumpkin. Yine bal kabağı gitti. Neyse ya. Yaparız sonuçta. Bal kabağı da aldım şuradan hemen. Heh. Tamam aldım. Şimdi yine basalım şöyle. Aha, acaba şimdi nasıl bir görüntü çıkacak? Ben tahmin ediyorum be. Ama böyle bir şey beklemiyordum. Oha. Bu ne be böyle? Böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Beni yarattığınız için teşekkürler efendim. Ee, teşekkürler, teşekkürler. Sen de şöyle şu kapsülün arkasına geç. Tamam, ben de şöyle geçeyim. Pumpkin ya, bilim kapsülü biraz böyle değişik oldu, baksana. Şöyle biraz olduk. Onların kanı. Neyse Melon, boş ver, sileriz. Şimdi son bu da. Bu da karpuzla yapı. Karpuzla elma. Eee melon ya. Başka meyvemiz kalmadı. Kırıldı hepsi de. Ay kırıldı diyorum ya. Patladı çık gitti işte. Dur, bende vardı sanırım. Bakayım. Buldum, pumpkin varmış. Şimdi bunları sepete atalım. Şimdi basalım. Polisler gelmesin be. Gelmez oğlum. Böyle bir görüntü beklemiyordum ben de ya. Oha. Beni yarattığınız için teşekkürler efendim. Nereye geçeyim? E, sen de şu kapsülün arkasında. Tamam efendim. Pumpkin ya. Kutular artık dayanıksız oldu değil mi bu kutular? Evet, aslında onları arkadaki şu makineye atabiliriz. Bakayım. Bence de ya. O ne ki ben bilmiyorum. Neyse sen biliyorsundur. Evet, bu yok ediyor eşyaları. Şimdi önce bunu atalım. Bak böyle yok ediyor. Açıldığında da böyle gaz salıyor. Şimdi ikincisi şöyle açılıyor. Şimdi bu da <clears throat> yok ediyor, anladın mı? Böyle bir şey bu da işte. Hey, siz bilim kapsüllerinin arkasındaki karışık mı misiniz? Nesiniz bilmiyorum. Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Evet, ne istemiştiniz? Evet. Gelin bizim arkamıza. Tamam efendim. Geliyoruz.
SWAT'lar gelmez değil mi ya? Gelmez bence ya. Gelmez, bir şey olmazdı ki zaten. Evet, bizim gelmeyeceğimizi sanıyorlar. Ama biz geliyoruz. Çünkü o deneyler kullanma şartımız yasak. Ülkemizde sadece melon, pumpkin, corn, apple, kaktüs gibi meyveler olması gerek. Değil mi komutanlar? Evet, doğru diyorsun asker asker. Değil mi komutanlar? Evet ya, evet evet. Şimdi bunu yıkım, bunları yıkmamız lazım. Hepimiz yürüyelim komutanlar. Gidiyoruz, gelin benimle, gelin. Gelin gelin. Gelin. Durun. Şimdi bunu nasıl kalkacağız? Bunun için tab güçlü yumruğumla vururum ben. Hayır. Ne oldu lan? Böyle kaldı. Bunu atıyorum lan. Hop, şöyle atalım ki suçları görelim. Hop. Gelin askerler, buradalar. Geliyoruz. Komutanlar siz geride kalın. Tamam. Teslim olunlar çabuk. Teslim, teslim mi, teslim mi, teslim mi? Ne, ne teslimi? Böyle bir şey demediniz ki. Evet. Ülkemizde böyle meyveler yapmak yasak. Hayır, yeter. Dalamazsınız onlara. Evet. Dalamazsınız. Gel o zaman buraya. Gel. Onlara dalamazsın. Önce beni geçmen gerek. Aa. Evet, önce bizi geçmen gerek. Hayırdır oğlum? Oh. Biz dayanıklı meyveleriz.
Biz size yaramaz bu region reg. Ay region. Bizde de yoruyor kardeş. Yürü git. Yeter lan. O zaman siz istediniz bunu. Hop çıt. Silah tadını. O ne ki? Bu ben onu yapmam. Yaprağın koptu. Gider tabii yaprağın oğlum. Silahım düşüyor. Hayır. O silah çok önemli. He. Aa. Aa bacağım. Silahım ben ölüyorum galiba. Kardeşim hayır. Hop. Hop. Ah. Ulan. Gel lan buraya. Komutanım. Tamam. Tutuklanıyoruz. Tutuklanıyoruz. Önce geç oldu artık. P U B G misin? Oh! Nasıl vurursunuz o P U B G'yi? Yürü. Oh! Oh. Oh. Allah şunu. Silahım düşüyor sizin yüzünüzden. Az önce onun arkadaşım da şimdi ben de. Aa! Gel lan buraya. Gel. Kes lan. Region basın çabuk. Region. Kes. Lan. Anlıyor musun? Ya tutuklanacaksın ya da öleceksin. Ah. Ah. Ölüyorum ben galiba. Ah. Ben de galiba. Ah. Böyle ölürsünüz işte. Ah. Yeter be. Yeter. Benim arkadaşımı nasıl öldürürsün? Tutuklardın alt üstü bir şey mi yapardın? Ah, gel buraya. Ah, tek bacaklı olsam da hala yaşıyorum. Ah, ah, ah. Tek bacaklı olsam da hala ah, ben ölüyorum. Galiba. Ah, ah. Hayır gel lan buraya. Evet gel lan. Hepsi senin suçun. Ah. Siz gelin lan buraya.
Hayırdır lan, sen kimsin de benim kalbime dalıyorsun? Seni döverim. Lan gel lan buraya. Gel. Şu. Yeter be. Gel gel. Gel. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Yaparım. Ben kaçıyorum ya. Bu adam nasıl bir şey? Lan ben sana mı öğrettim öyle kaçmayı? Şimdi gel. Sonu ne olabilecek lan bu? Şimdi yapma yapma, gözünü seveyim. Yok yok. Hayır. Oha. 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 Şimdi görürsün. Hop, gel buraya bakalım. Hayır yapma. Ne yapıyorsun? Böyle bir havada uçmak. Ha, yere düştü. Ne oldu? Sus lan. Sus. Sus. Lan. Sus. Senin o kafanı patlatırım. Anladın mı? Sus. Sus. Anladın mı? Böyle patlar. Sen de yürü git artık. Havadan bir sürü nükleer bomba yağacak. İşte yağıyor. Ah. Patlayacaksınız. Ulan. Ha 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 ha. Of, ne oluyor? Her yer kan içinde oluyor be. Ne oluyor bütün? Çok mu insan oluyor? Dışarı bile çıktı. Bay bay.